Merhaba arkadaşlar, Rençber TV'ye hoş geldiniz. Ben Kemal Beytekin. Değerli dostlar, yine bir salça videosuyla birlikteyiz. Bugünkü biberimiz, bu arada geçen yaptığımız biberi de salçayı da kendimize yaptık. Bunu da kendimize yapıyoruz. Bugünkü biberimiz jalapeno biberi. Acı biber için, acı salça için biz bu biberi yapıyoruz. Bunu kendi tarlamızda ekmiştik. Takipçilerimiz iyi bilir. Sera'nın köşesinde hani şeyleri yapmıştık. Fide çadırların yerinde ekmiştim ya. Bunları onlardan hasat ettik. Ve yaklaşık olarak dartmadık kendi biberimiz olduğu için 150-160 kilo civarında. Bundan 2 hafta önce bir de tatlı biber salçası için biber almıştık. Salçasını yapmıştık. Hatta videosunu da çekmiştim. Maliyeti ne olur diye. Salçamızı bugün topladık. 12 günde salçamız kurudu. Hatta bir günde fazla kurumuş. Bugünlerde de hava çok yüksek olduğu için, hava sıcaklığı çok yüksek olduğu için 10-11 günde, 12 günde rahat rahat kuruyor. Tabi bu da bir de kalınlığa, döktüğünüz yerin kalınlığına bağlı olarak değişiyor. O salçamızı orada kaldırdık. Biraz sonra dartacağız. Salçanın kilosu bize kaça mal oldu? 200 kilo biberdi. 200 kilo biberden kaç kilo salça elde ettik? Onu da ölçüp göreceğiz. Ben daha dartmadım. Kantarı da oraya getirdim. Sizlerle beraber dartmak istedim. Ama aşağı yukarı 10 kiloluk pet bidonlar olduğu için ne geldiğini aşağı yukarı biliyorum. Sürprizi kaçmasın. Beraber şey yapalım. Şimdi biraz salça hakkında konuşmak istiyoruz. Size biraz da tüyo vereyim. Değerli dostlar, bir biberin et kalınlığı ne kadar fazla olursa salçası o kadar az olur. Yani kabuk inceldik sıra salça çok çıkar. Kabuk kalın oldukça da salça az çıkar. Yani böyle et kalınlığı, şurayı görüyorsunuz. Et kalınlığı ne kadar fazla olursa suyu çok oluyor. Dolayısıyla görüyorsunuz bu da kalın bir biber. Suyu çok oluyor ve salçası az oluyor. Ama kabuk inceldiği zaman suyu az olur, salçası fazla çıkar. Bir dipnot olarak bunu da belirtelim. Bu acı biber tatlımızı yaptık. 140-150 kilo civarında, bundan da tahmini 25 kilo civarında bir salça elde etmiş oluruz inşallah. Şimdi daha önce salça yapmamış ve yapmak isteyenler nasıl yapacak? Öncelikle biberinizi alacaksınız ve şu, eğer tam otomatik makinede kıyacaksanız bu saplarını alıyoruz.
Ve güzelce yıkadıktan sonra böyle süzüyoruz. Suyunu çekecek. Biraz sonra makine gelecek. Bunu makineye atacağız. Makine çekirdeğini ve posasını ayıracak. Sadece salçasını bırakacak. Önceki videoda da çekilmiş halini görebilirsiniz. Şimdi yavaş yavaş biberimizin yanına gidelim. Salçamızın pardon. 200 kilo biberden ne kadar salça elde etmişiz onu göreceğiz. Bu arada işte çiftçi ev olduğu için traktördür, abotlardır, damlamadır. Şurada şeyimiz var, meç naylonumuz var. 4 adet 10 litrelik pet bidon doldu ama tam da dolmamış. Şuralarda boşlukları görüyorsunuz. Normalde bunlar full doldurduğumuz zaman 12-12,5 kiloya kadar geliyor. Bu şekilde 12,5 kilo gelmez ama. Bu arada pardon, kantarı açmayı unuttum. Kantarımızı açalım. Net kilosunu alalım ve bize kaça mal olmuş onu da hesaplarız bir daha. Kantarımız açıldı ve bidonlarımızı katalım. Siz de görüyorsanız eğer arkadaşlar 45 kilo 580 gram. 580 gram bu pet şişeler olsa, pet bidonlar olsa 45 kilo net salçamız olmuş. Yani her bir bidon 11 kilo 250 gram. Ama daha 1,5 kilo alır. Buraları tam şey yapmadık, basmadık, doldurmadık. Çünkü alıyor diye. Değerli dostlar, şimdi 45 kilo salça bize kaç liraya mal oldu? Öncelikle biber, 200 kilo biber aldım. 200 kilo biberi 400 liradan aldım. Bu arada ezan okundu da ben bir ara vereyim, sonra devam edeyim. Değerli dostlar, ezanımız bitti. Salça maliyetinden bahsediyorduk. Şimdi 45 kilo salçamız oldu ve bunun maliyeti bize ne oldu? Ben o zaman biberi 2 liradan almıştım. 200 kilo biber 400 TL etti. 110 TL çekim ücreti tuttu. 510 lira etti. 30 lira muşamba aldım. 540 lira etti. Ve 10 lira da tuz aldık. 550 lira artı şu pet bidonları da 30 liraya aldık. 580 lira totalde para etti. 580 lira bir bölelim bakalım. Kilo maliyetimiz neymiş?
580 bölü 45 dedik. 12 kilo 12 TL 88 kuruş, yani 13 TL. Bu salçanın maliyeti bize 13 liraya mal oldu. Önceki videoda da tahmini olarak söylemiştim. Yani 15 lira ile 20 lira arasında bir salça maliyeti bu seneki fiyatlarda ve şartlarda çıkıyor. Yani 20 liraya da mal etseniz en azından kendiniz biliyorsunuz ne yediğinizi, ne kattığınızı. Bu arada bu salçada sadece şey var. Biber var. Bildiğiniz üzere bir de şu tuzdan var. Başka hiçbir şey yok. Şu kantarı bir kapatalım. Ve salça konusunda size biraz bilgi vermek istiyorum. Şimdi salçayı biz yapıyoruz. İşçiliğini kendimiz yapıyoruz. Maliyeti bize 13 lira, 15 lira, bazı kişilere 20 lira, biberin çeşidine ve fiyatına göre değişmekte. Bir de biberin az vermesine ve çok vermesine göre değişmekte. Ama maksimum 20 lirayı buluyor. Şimdi piyasada 15 liraya salça bulunuyor. Salçadan başka, içinden biberden başka ne yediğimizi bilmediğimiz bir şey yiyeceğimize en azından burada gözümüzün önünde tertemiz biberimizi makineye çekiyoruz ve sadece su, tuz katıyoruz. 15 liraya satılan salçalarda birçok hile içinde vardır. Biberden başka başka şeyler yiyebilirsiniz. Onu da biliyoruz. Kepek falan katıyorlar. Başka maddeler katıyorlar. Ama size tavsiyemiz, eğer yapabiliyorsanız bu şekilde kendiniz yapmanızı öneririm. Bir salça videosunu bu şekilde sonlandırmak istiyorum. Bunu da biraz sonra makine gelecek, çekeceğiz ve dama götüreceğiz, kurutacağız. Bundan da yaklaşık olarak biz biraz salçayı fazla tüketiyoruz. 20-25 kilo. Orası da 45 kilo. 70 kilo salça olacak. Tabii bunu bir senede tüketemeyiz belki ama bir salçayı bu şekilde yaptığınız zaman tuzunu da tam kattığınız takdirde 2 seneye kadar rahat rahat tüketebilirsiniz. Bozulmaz, bir şey olmaz. Biraz rengi siyahlaşır ama salçada bozulma olmaz. Tuz demişken tuz oranlarından da yine bir bahsedeyim. Şimdi salçamızın kıvamını da bir göstermek istiyorum. Burası da biraz gölge geliyor ama salçanın kıvamı şöyle. Bunu dün kaldırsaydık daha iyiydi ama biraz fazla kurumuş. Yani kulak memesi kıvamında olmuş.
Tuz demişken 100 kilo bibere, 100 kilo biber için minimum 4 kilo, maksimum 5 kilo tuz katabilirsiniz. Fazla katarsanız çok tuzlu olur. 4 kilonun altına düşerseniz salçada bozulmalar olabilir. En ideali 4,5 kilo civarındadır. Biz 200 kilo biber için 8 kilo salça kattık. Tuzu da gayet güzel olmuş. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Yapmak isteyenler aşağı yukarı maliyetleri söyledim. Nasıl yapıldığını söyledim. 10-12 günde kuruyor. 100 kilo biberden biber çeşidine göre değişmekle birlikte 15 kilo ile 25 kilo arasında salça vermekte. Ama bir de makinecilerin bir durumu var. Çeken makinecilerin durumu var. Adana bölgesinde aynı biberi mesela ben 200 kilo biber aldık. Kardeş payı bölüştük. 100 kiloyu sen götürdün. Adana'da çektirdin. Ben de 100 kiloyu Tarsus veya Mersin'de çektirdim. Tarsus'taki biberden 15 kilo çıkıyorsa Adana'daki biberden, aynı biberden 18-20 kilo salça çıkar. Bunun nedeni de buradaki makineciler gelir. Birinci gün hemen bunu çekerler. Ondan sonra posasını da bir daha çekerler ve giderler. Ama Adana'da ne yapılıyor? Adana'da çıkan posayı böyle bir varilde ya da herhangi bir saklama kabında bekletirler. Tuzlarlar onu, bir gün bekler. İkinci gün gelip çektiği zaman o posadan 100 kilo posadan 4-5 kilo salça çıkmakta. Bu da aklınızın bir köşesinde olsun. Çünkü bunu salçanın az vermesini çok vermesini etkileyen birçok faktör vardır. Yıllarca ben de bu işi yaptığım için işin ilmini biraz öğrendik. Biraz makinecilerde de böyle bir durum var. Bazı makineler eleğini 2 santim, 1 santim, 3 santim çıkış tarafını meyilli yaparak salçanın posayla birlikte kaçmasını sağlıyorlar. Tabi herkes böyle yapmıyor ama yapanlar ne yazık ki var. Sevgili dostlar, yeni videolarda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Bu videoyu da önce o salçayı yaptığım için onun ne kadar çıktığını göstermek için yaptım. Onu yaparken biraz da salça ile ilgili konuştuk. Umarız faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.